Oğlum ben bunu D C'den şey yapmadım ki. Bana gayret. Farfetch'le Duo kanalındalar mı? O fake Farfetch mi? Oğuz'um kardeşlerin kralısın. Oğuz'um neredesin? O alttaki gerçek Farfetch mi? Gitti oğlum abi.
Abi evet. Selamünaleyküm.
Bu nereye gitti? Ya kardeşim yine mi yemek yiyorsun amına koyayım?
Fındık yiyorum ya.
Yumurta mı? Yumurta deyince bizim maziye dalış şekli kanka.
Fındık fın fındık ya fındık.
Abi o düz Oğuz çarıyla niye gelmedin brom?
Bu da iyi abi.
Anladın mı sen benim niye o çarı istediğimi?
Anladım da abi biz şimdi yüz puan koymuyor muyuz?
Ya ne yüzü kanka, artı yüz seksen ama. Açıklama bekliyoruz. Oğuz Kamp'la neden duolar başladı? <laughs> Oğlum ne yapayım kanka, olur böyle şeyler yani.
Yo- Yora var mı abi? <laughs>
<laughs> Kanka bozar mı şunu alsam Oğuz? He?
Abi al ya al vallahi al da başlayalım hadi.
<laughs> Kanka bozarsa başka bir şey alayım. Nerede yapayım öngörü?
Yok abi
Dur bir tane atayım da kanka şimdi.
sen Erdo'yu tuttun mu Fiora testine? <laughs>
<laughs> Yok kanka Erdo'yu tutmadım ya. O kadar uzun dayanamadık.
Abi en son tartıştığımızda iki ay önce iki yüz elli puandın. <laughs> Ben de üç yüzdüm. İkimiz de aynıyız hala.
Sen oğlum ben bakıyorum sen ikide bir şey yapıyorsun. Çar geliyor sıfırdan sana.
Ne yapıyorum?
Niye o yapıyor, öyle yapıyorsun?
Bir tane fresh kasalım dedik. Ban yedi abi.
Tam ortasında ban mı yedi?
Ha, beş yüz puanda ban yedi.
Beş değilmiş kanka o zaman o. Yoksa başka bir şeyden mi ban yedi?
Hayır yani sıfırdan sıfırdan beş yüze sıfırdan beş yüze kaldı. beş yüzdeyken ban yedi.
Ha.
Şimdi bir daha kastım.
Oğlum rün yapamıyorum.
Bu da
Oğlum rün yapamıyorum Oğuz.
eyvah. Otomatik yapar ya.
Bok gibi bir rün page yap. Neyse ne kadar kötü. Ya Electrocute oynayacaktım page açılmadan. Ona şey basılıyor mu abi? Ben bu öngörüde mesela... Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan öngörü var. Öngörüyle kanal sadakat puanlarını kullanın, basın. Buradan Nortodin Pro Mouse klavye e, premium falan kazanabilirsiniz. Premium mousepad. Uyandırayım yani. Öngörünün öyle bir güzelliği var yani. Anladın mı? Bende yok kanka, yapacakmış. Bak bak kanka bak, mouse'umu takip et. Mouse'umu takip et. F beş atın. Taktik koydum, F beşi geldi. Hadi bakalım.
Övü övü mü?
Kanka ben full tryhard takılıyorum ya.
Tryhard mı? Tamam.
Sen istiyorsan öve öve takıl. Ben taşıyorum zaten.
Yo yo. Tamam.
Başladı mı e-spor art? Bir şey ver oğlum, ne yaptın? Nereden baksan
Bir arpa bir arpa boyu yol ilerleyemedik be abi. Sıkıntı yok.
ilerlenmedi ha kanka.
Yok ya. Kamil kamilliğe devam.
Ama pes ettik mi yoksa kanka ark devam ediyor mu?
Boğaz
Benim bildiğim Oğuz de pes etmez yani öyle bedavadan.
Ark Ark biraz Bir günlük molada şu an.
Yo o arkı senle piç edelim ya kanka, bırak oğlum arkı markı işlerini.
Dedim ki çok dedim stresliyim, Uğur abiyle dua atayım da böyle bir hani rahatlayayım.
Biraz daha stres gelsin ha.
Yok. Rahatlamak için, rahatlamak için geleyim dedim.
<laughs> Kolay gelsin.
Özlendi ya.
Kanka harbi özlendi ya Oğuz'um.
Pet diyorum abi.
Ha? Topa mı pet?
Topa pet diyorum. Aha.
Tamam kanka. Zor ama kesmemiz ha.
Öyle Erdo'ya Erdo'ya benzemeyiz yani.
Artı iki yüz ile dün kanka bir tane win aldık. İsmail dün Erdem'i de s**ti kanka, haberin olsun. Senlik bir şey yok herhalde.
Osluyor ya.
Ghostluyor olabilir biliyor musun? Erdem de yayındaydı kanka. Ne diyorsun ona?
Ne, neymiş bu İsmail ya?
Ghost işine. Ya ben Doğu girince hiç öyle bir performans gelmiyor kanka.
Benim Resul de öyle abi ya. Karşıda Vayne'de on takla atıyor. O giriyoruz. Solo kill diyor böyle sürekli.
Yok. Şey, Resul Oğuz draması mı?
Ha, o drama.
Bana gayrı.
Aa, bot lane'imiz kazanıyor.
Sising yapmıyorum ha, modumdayım gibi.
Ani büklüm büklüm.
Boynunda blokaya açmış. Board'unu attı kanka.
Bu arada attı.
Aynen.
Buraya. Ed alıp geleceğim abi.
Ben E'sini kullandırtacağım bunun. Kullandı.
Ay mıyız? Adamın oto hata <laughs> yok.
Adamın oto hata yok. Dive var mı? Harbi atarız ha. Meganarı falan da yeni bitti.
Dur geliyorum geliyorum.
Telefonu aramamız.
Düşüyorum.
İnşallah Meganar olmaz ya.
Kaan'ın piçi nerede? Burada.
Ward attı.
Aha attık. Çok iyi.
Benim hiçbir şeyim yok ha.
Biliyorum. Ben alacağım. Ben de abi.
Çık kanka, çık kanka.
Vurabiliyor mu?
Çok iyi. Atmasan da yaşar mı ya?
Bence vuracaktı bir tane daha ya. Blue'yum istedim mal gibi. Neyse.
Ben de mi istedim W?
İyi oldu.
Neyse bu ben istedim bunları şimdi. Çok iyi yani direkt ninja tabii koyacağım. Gerçi bu oyun da Marbot gibi ya, değil mi kanka? Ne diyorsun Oğuz'um?
İlk dive başarılı.
Midet E P miyim? Yok ya. Boş.
Ha? Ne yapıyor bu?
O helal lan.
Oo.
Bir de bar da aldı.
Küçükken anladım tuvalet ne demek, götüm yetenek.
Vay abilerin kralı.
Selamun aleyküm.
Abim ne yapıyorsun?
Aleykümselam Fatih abi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oyun oynuyoruz abi, sen ne yapıyorsun? Seni andık bugün ya biraz Fatih abi.
Ha,
Vallahi iyi.
iyi yaptınız.
İyi insan geldik abi lafın üstüne.
<clears throat> Oğuz mapushaneden çıkmış Uğur. Ha?
Bir hafta kaldı ya, daha tam çıkamadım.
Öyle mi?
Hı? Ha, sen o mapushane.
Hadi be.
Ha.
Hangi akademiden bahsediyorsun?
Dur lan Uğur. Bir tane daha.
Kanka şu tap harbi o tarzdı ya. Top wave alsana Oğuz.
Alacağım abi.
Oğlum bunlar lan bir tane bir tane ping geliyor, ne bir geliyor.
Böyle jungle mı olur koyayım ya Uğur?
Oh, dört top
Oldu abi.
Orada bize on saldırıyor.
oldular abi baksana.
Kerim böyle jungle'ı ya.
Bizim adam bırakmış mid lane oyunu herhalde ya. Abi sen herhalde yeni uyandın ha. Bro.
Yok ya iki saat falan oluyor da.
Ha.
Şimdi ben IQOS sigara, IQOS sigara yaptım. Boğazım bir sildi var ya Uğur.
Abi diyorlar ki Fatih abi sekiz yüz liraya alıyor. Sen nereden alıyorsun oğlum onu amına ya?
Lan yok be oğlum öyle bir şey.
<clears throat>
Nereden alacağım da var. sekiz yüz küsüre satan yerde.
Nasıl?
Hani T R'de değil kanka. <laughs>
Bana dediler de ya abi.
Benim tereyağı bitti kanka.
Ha.
Sigara içtim bir hafta. Bir yerden alayım dedim. Aldım, dolandırıldım.
Gelmedi mi?
Ee, gelmedi. Bir de hani benim aldığım yer vardı. Ora ülkesini değiştirmiş aldığı yerin. Benim hoşuma gitmedi. Vazgeçtim.
Hmm.
Sordum birine. Ben buradan alıyorum dedi. dört beş kere alışveriş yaptım dedi. Güvenilir mi bak dedim.
Ne oluyor lan?
Güvenilir dedi. Aldım. Gelmedi.
Olan sana oldu yani.
Olan bana oldu. Aynen öyle.
Her zaman olduğu gibi.
Demek ki neymiş? Bu hayatta götüne bile güvenmeyecekmişsin kanka. Ne dedin o işe?
Güzel.
Abi nereye dönersen dön götün hep arkadadır, bunu unutma.
Ama hep diyorlar götünü kanka.
Olsun be abi. Bir bizim başımıza yedir ha abi. <laughs> Biz alıyoruz, adamlar alıyor, bir şey yok.
Aynen. Ve olayın içinde yine senin Ram'ın kafası Talifi'nin de parmağı var.
<laughs> Talite. Klasik, klasik abi, klasiktir yani.
Heh gene. Klasik. Haya ömrü hayatımda gördüğüm en boş insan ya.
Mo- ya abi adamda böyle bir her şeyi biliyorum şeyi var.
Ha ha ha.
Ayık mısın?
Sanırsın adı Ali değil Einstein.
Bayılıyor abi o çocuk o tribe ya.
Bir de diyor ki ben bir şey mi dedim abi. Böyle kabullenme de yok hani. Böyle bir şey olmadan söylemiyorlar. Olduktan sonra söylüyorlar.
E madem biliyordun niye konuşmuyorsun? E abi ben dedime dönüyor sonra iş. Garip yani.
Skarner topta kanka.
Tamam abi.
Nerede o, cevap yazmıyor abi.
Kim? Ali mi?
Ha buradaydı daha demin ötüyordu.
Bilmiyorum. Daha demin havlıyor muydu?
Ben fena güçlüyüm, geliyorum.
Daha demin buralarda artist artist yine dolaşıyordu abi, her şeyi bilirim ben tribiyle.
<laughs> Oğlum senin niye bir tane düzgün modun yok ya Uğur?
<clears throat>
Hepsi ruh hastası. <laughs>
Bize bize düzgün dü, bize düzgünü gelmez ki. Neye güldün oğlum bu kadar ama?
Hepsi bu amına koyayım Uğur.
Harbiden abi niye öyle?
<laughs> Ananı Uğur'un bütün modları koyayım toplanmış grup kurmuşlar benim.
Ha geldi geldi bak bak Ali. Şey geldi bak Fatih.
Aha geldi mi?
Fatih. Ali ne diyorsun kanka bu işe? Ha? Ali. Chatten çocuğun biri üç kere Ali buradan alıyor demiş Fatih abiye. Gelip bana bir kere sormadı buradan mı alıyorsun diye, sonra bize kayıyor.
İyi olmuş abi diyor bak.
<laughs>
Görüyor musun şerefsiz?
Reiko tatilde.
Ali, Ali de işin içinde. Benim parayı koyuyorlar, yiyorlar şu an. Club'dalar Uğur. Rahatsız etme çocukları.
Abi geliyorum.
E'si yok.
<laughs>
<laughs> Met, Metin iki Berk kanka.
Kesemez miyiz?
Ya zor yani.
Ben çok fedim ya, vuruyorum.
Meganar olacak ya. Ne yani sen? Ev var önünde.
Tabii bir tane enayi var, dolandıralım.
Beş yok abi.
Dive mı?
yüzde otuzu senin kanka.
bir H P valla.
Koşuyorum, bekle bekle bekle. Bak çok tamam şey aldı şey aldı, T P geldi.
Göte soksana kılıcı. T P geliyor, T P geliyor.
Tamam şey edelim kanka, güzel.
Flash attı. Flash attı.
Lej attı. Durursa s**erim ama onu kanka, bizim bu ne biçim bir oyuncular ya bizimkiler. Geleyim mi?
Yo yo. Canlı çok boş roam attı diye oluyor bunlar ya. Burada durmuyor adam. Ha, dive olabilir ha.
Allah. Meganar olacak ama
Belki.
Bak chatten de bizi dolandırmaya uğraşıyorlar, görüyor musun kanka?
ya. Bende, bende de mi var diyor.
Abi ben yardımcı olayım <laughs> istersen diyen var. Sen enayi birine benziyorsun gel falan böyle. Karides kafanın da kafasını s**sim geldi biliyor musun şu an?
Mal ya abi o çocuk.
Özel çocuk herhalde kanka o da. Dün klavyeyi kırdım kanka yayında.
Devam devam devam.
Ölmez ya. Yo çık abi çık. Tüh.
Çok soğukkanlı. Öldürür mü? Öldüremez miydik lan? Ultisi flash'ı da yok ya.
Ninja tabisi var ya. Bir de mega.
He. Sana
Ultim falan olsa.
Dün klavyeyi kırdım Uğur yayında. Çocuk diyor ki abi gereksiz tepkiydi. Bak chat'e yazıyor.
ne oldu? North Odin Pro'yu mu kırdın?
Ha, bir de sponsor klavyeyi kırdım ya. Bir koydum masaya, masanın da anası. <laughs>
Masayı da böldün ha abi.
Onu da söyleyeyim. on gündür falan klavye öyle. Ama ben çocuğa biraz geç söyledim.
Başlarda sadece E S C basmıyordu kaka.
Hı.
Sonra D'de basmamaya başlayınca hani movement yürüyemiyorsun. Mesela D'ye basıyorum, pik atacağım, yürümüyor çar böyle, sinir oldum en sonunda.
Bir koydum.
Bir koydum <laughs> işe. Dört gündür böyle. Söyledik yenisini de yollayacaktı Nord. Ben su döktüm biliyor musun kanka klavyeye?
E abi. Sen yani bir hem su döküyorsun hem duvara vuruyorsun.
Yok, döktükten sonra çalışmayınca duvara vurdum.
Sana bir tek
İnce hesap kulaklığını banyoya soktum, bir şey olmadı valla.
ince hesap da ama kanka. Kulaklıkta su, su yumruğu koy bakayım ona ne oluyor Oğuz. Fatih abi gibi ama. iki yüz, yüz seksen kilo bir doksan sekiz şeyle bir yumruk at bakayım ne oluyor kanka o klavyeye. Önce sonra duş aldırmış klavyeye. Bana atlayacak kanka bu.
Neyse ben gidiyorum kaka.
Nereye?
Hadi iyi yayınlar, iyi oyunlar. Ya chat'e baktım da biraz durmamı istemiyorlar.
Nereye brom?
Ben
Abi baby.
Kim istemiyor?
gidiyorum buraya. Allah'ıma beni çok üzdüler.
Hazırladım ki sana brom.
Durmak istemiyorum.
Aa abim ya gelsene abim, gel gel.
Niye vuralım?
Bak seviniyorlar, sonunda gitti. Oh falan diyorlar kanka.
Sen gidince de nerede Fatih abi diyorlar biliyor musun?
Hepsini banlamadım mı bir anda şimdi?
Bir anda banlasana abi hepsini. Kimin patron olduğunu göster onlara.
<laughs> Bir anda hepsini ban... <laughs> Yok demiyoruz.
Diyorlar diyorlar yalan atıyorlar. Sen gidiyorsun Fatih abi Fatih abi diye başlıyorlar. Fatih abi, Hasan Şaş, Panky Önder Özen.
Beni çok seviyorlar ya, evet. Farkındayım.
O ne? Mide de mi dive'ız ya kanka Oğuz?
Hadi gün adayım.
Buradayım bro.
Valla öldü ya adam.
Öldü öldü tamam.
<clears throat>
Yayın ne zaman abi?
Aynı akşam olur. Daha dün anasını bilgisayarın monitörü resetledim. Renkler yarak gibi.
Allah Allah.
Bu Elgato çok
Tatlı
Salak adam.
sorun çıkarıyor bana kanka ya.
Oğuz. Ben tek P C'ye geçtim, hayatım değişti ya. Ya boşa T P attık amına.
Keşke ben de geçebilsem ama.
O T P'm yokmuş lan, ben de T P ile bota gidiyorum şu an zannediyordum. Mao. Al al baby.
Ay şey ya, narı kestim de. Sen uzaksın diye.
Gördüm.
Ben de benim <laughs> counter jungle at ya bana.
Aynen bir sana golemini bir falan alayım senin.
Her şey kolektörüm bitecek abi ya. Neyse al sen al.
Almayayım mı? Gel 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 gel.
Red yeter ya, red yeter.
Ha, red yeterse tamam.
Yo yo red yeter, red yeter.
Hı. Fatih abiye bir şey soracaktım, unuttum.
Buyur.
Unuttum, tam şeyimdeydi, böyle dilimin ucundaydı abi, unuttum onu. Geliyorum ya o barda.
Ne yapıyor da? Aslında base atmam lazım.
Fuat'ım!
Oyna oyna.
Çek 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 çek.
Eyvah.
Oynar mıyız?
Tamam. Oynarız oynarız. W flash attım ya reset almak için.
Öldü.
Ya bu ne yapayım? Tamam.
Oyna kanka. Varus'a gidiyorum ha.
Adamın flash'ı yok.
Sağ ol, var ol.
Portal de yapalım.
Buna dive var mı ya? Skarner falan. Yok yok yapamayız. Hemen gelemem.
Ben.
Kule.
Yıl yapalım ya.
Tamam.
Bende çok para var abi.
Okey.
Base ya. Skarner buradan.
Bizimkileri.
Ama Janna.
Yok. Ultisi var lan Canna'nın. Belki oynanır ha.
Uy. Ultin olsa var ya.
Ama ultim olsa penta. Flash'ım da vardı da.
Bize biri eksik gibi ya. Ben anlamadım valla.
Syndra mı? Bizim mid çok iğrenç oyuncuymuş. Crystal'ı da delirtmiş kanka.
Ama orada dikkatli olun. Biz uzağız. Koşuyorum da. Ölmüş olabilir misin? Yok.
Yok. Bedavaya ulti bastık. Skarner da geldi sandım da. Beleşe ultim gitti.
Aslında burada Skarner'a bakabilirim.
Gelebilirim kanka.
Ha?
Biliyorum da çok çok güçlü değilim. Syndra yok, Caitlyn yok. Oğuz emin miyiz?
Hiç Skarner ultisi yok valla. Erken. Sıçtım galiba. Ama Janna ah. My bad ya.
Ananı s**eyim, ben de mi öleceğim? Ben de öldüm.
Sen de yok. Halledik. Ehe. Neyse bizimkiler oynuyor gibi.
Tamam bu kadar ya. Yo yo boş ver boş ver.
Yo gitmedim. İnadına buradayım.
<laughs>
Yayın benim lan. Amına koyayım.
Kanalın ikinci sahibidir ha.
Gitmiyorum lan.
Varus'a ben bir şey çekeceğim. Varus'un ultisi var mı bro?
Yok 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 yok. Flash'ı da o yok bu arada galiba. Emin değilim ama.
Öldü öldü. İpim var. Wave'de alıp bakacağım kanka oraya. Gnar orada mıydı kanka? Oğuz.
Görmedim abi. Görmedim de adamlar an tapta.
Ben şöyle bir sızıp falan T P angle'ına geçeceğim bro.
Skarner çarı nasıl öldüreceğiz biz bu adamı ya?
Ben, ben onunla koyarım kanka. Rahat ol.
Oy sen fedmişsin bayağı.
Ben şimdi şey falan da alacağım kanka. Grilla. Onun harbi kafasını kırarım yani.
Eyvah İso mu geldi?
Ghostlayacak. İsmail bir ghostlasana kanka. Bakıyorum ben.
İso bugün İso bugün LoL oynama ya.
Bakıyorum bakıyorum.
Daha yeni geldim ama ilk maç. Yapma.
Attım kanka T P'yi. Skarner'da, Skarner'da bro, Skarner'da.
Salağı kessen abi.
Hadi be, hadi kanka.
Abi bu ne?
Hadi oğlum damage atın.
Eyvah.
Aha, ama koydum ben buranın.
Öldü de. Uy, oğlum Uğur abi harbi fena <laughs> yarıyor ama. Abi Barda Takan'ı çaldı.
Lan o, o takan mı ilkten koyayım?
Bu arada Atakan'ı çaldı. Pyke arkada Pyke.
Pike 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 pike. Helal.
Oh ya. Ne o Vayne top lane'lerle duo giriyoruz. Duo'ya bakayım.
Baba Aatrox kanka. Seni dinledim ya, bıraktım mekanik istemeyen çarları.
Ne?
Mekanik istemiyor mu kanka?
Yok abi estağfurullah.
Ya orada da
<laughs>
Estağfurullah.
var ya ne koptum Uğur. Am kendi mekanik gerektiren çar oynuyor. Lee Sin'i oynuyor. Sen Fiora oynuyorsun. Sana diyor mekanik gerektiren çar oynamadın.
Abi otuz yaşındayım diye dalga geç.
Taba bir bastı. Uğur on beş kesmiş. Bu beş kesmiş. <laughs>
<laughs> Çocuğu geliyor arkamda.
Lan Oğuz. İnsan kendi kendini bu kadar mı bozar ama?
Tamam Fatih abi kusura bakma.
Ya.
Düzce'ye geliyor mu ya Fatih abi?
Öldüm koyayım. Silk oynuyorum kanka.
Ben de öldüm. Ne, hangi serverda oynuyorsun?
Bir tane P V P <laughs> buldum, onda takılıyor. Benden ne özür diliyorsun oğlum?
Anladım.
Oğuz.
Oldu abi.
Bana mı kuruldun? Beni mi döveceksin Oğuz? Ne yapacaksın?
Seni, seni dövmek mümkün mü abi bir insan evladının?
Düzce'ye geliyor musun? <laughs> Abi Robocop'tan
Ben Robocop muyum ama?
Yani.
hallicisin sen de Fatih abi.
Robocop senin yanında af af.
<laughs>
Secdeye kapanır affını ister abi. Golem gibisin.
Anladım.
Dövüyor mu dövüyor mu belli değil ama.
Abi sen Robocop'un harbi kafasını kopartamaz mısın?
<laughs> Anasını bak.
Ama kaleci olduğun zamanlardaki kondisyon var bir de. Anladın mı?
Kanka o zamanları var ya ne özlüyorum biliyor musun?
Kaleci kondisyonu kanka. E bir daha yapalım abi.
Fatih abi kaleci mi?
Sen biliyor musun Oğuz? Fatih abi eski kanka amatör kaleci.
Yok.
Fatih Demirel diyorlardı.
<laughs>
Amatör. yüz goril versus iki Fatih abi. <laughs>
Bir oldu amına koyayım, iki çok.
Ulan ne yardım beni koyayım kanka ya. Yeah. Başım geliyor ha. Seks partisi döndürebilirim yani şu an. Abi biz ne yapıyoruz bu oyunda? Oğuz ama.
Peki.
Ben öldüm.
Demedin ya. Kanla koşuyor abi.
Öldü öldü o öldü.
Bir anda full H P oldu. Böyle bir last hit. Adam da ne öyle ölümsüz çıktı Sylas'a bak sen.
Bu tek attı bana koyayım. Ultim falan yok aslında, tapu mu pushlasam? Aa ben öldüm. Aa ölmemiş olabilirim adamın flash'ı yoksa öldüm.
Koşuyorum abi.
Öldüm öldüm. Flash attı. Taşındım ya zor.
Flash'ı yok mu?
Flash'ı yok, flash'ı yok. Flash attı Oğuz.
O zaman onun işini bitireceğim.
Dövebilir ha ama seni. Dikkat et yani.
Dövemez ya.
Meganar falan ya.
Sen bana güvenmiyor musun?
Güveniyorum da.
Biz öyle B V'ye elenen Osman'a benzemeyiz yani.
Lavuk. İyi s**eyim diyorsun ha.
Aha.
Allah Allah. Allah Allah.
<clears throat>
Oğuz sen niye oğlum her yere saldırıyorsun böyle ya? Ha?
Osmanlı hukukumuz öyle abi.
Oğuz full fight arıyor.
Oldu abi, ne yaptım?
Kanı kaynıyor abi.
Şurada bir daha atılmamak için uslu çocuk şeyi yapıyorum abi.
Ha bu uslu halin
<laughs> Aha, T P attım Baron mu? Sin iki.
Yapılabilir de smite'ım yok. Çarp yok.
Hadi ya, hadi geldim geldim.
ne olur oğlum, çaldırırsın alt tarafı.
Abi, abi bak.
Boş ver ama.
Geldim geldim, gir gir.
Abi bu iyi değil. Abi bilimsel olarak iyi değil bu.
Şov şov direkt. Gir gir, çok iyi.
Vallahi şu an duygularımızla oynuyoruz ama
Al oğlum şunu, al al. Ben yolladım kanka bizimkileri orada göstersin diye, anladın mı?
tamam. Adamlar F attı.
Gel gel. Of. Fena koydum biliyor musun?
Adamlar F F mi attı?
Oğlum hem baronu aldık hem Drake'i aldık.
Ne oldu bilgisayar? Hah.
R niye bastın, can emmiyor. Ya A D veriyor, ondan bastık. Her defasında aynı muhabbetsiniz ya. Barondan can mı emiyor? Ne sallama oğlum, oyunu öyle yapmışlar adamlar. Ne salladın? Neye göt oldum oğlum?
Ne göt oldum o.
<laughs> Neye göt oldum oğlum koyayım.
Götsem konuşma benimle amına.
Onu A D vermiyor ki oğlum, çok A D veriyor. Oo, of nasıl güçlüyüm ha.
Radiant oldun mu Fatih abi? Ne, ol- ne oldu ya?
<laughs> Kopardı beni abi. <laughs>
<laughs> Ya her gün Valorant yazıyor senin, ben görüyorum.
E sende de her gün LOL yazıyor. Challenger birincisi misin ama?
<laughs> Ne biri.
Oy.
<laughs> Abi çok doğru söyledi şu an.
<laughs> Her gün lol, bizde de her gün lol yazıyor valla.
Ben de sana Va- Valorant birincisi demedim ki, Radiant olmak LoL, şimdi Valo'da Radiant olmak LoL'de Challenger olmaktan
Daha kolay.
Daha mı kolay?
daha şey yani <laughs> hayır,
E gel ol o zaman. <laughs> Amın kafası. <laughs>
Niye daha kolay? Mesela oraya yorumunuz ne beyler?
ne bileyim.
Bence de daha mesela daha LoL'de Challenger olmak daha zor kanka.
Neden peki kanka?
İşte yani neden orasını ben de size soruyorum.
Tekli oynadığın için mi acaba?
Neden yani? Sizin yorumunuzu
LoL'de o daha çok. O daha
E,
Valorant'ta da çok ya.
zor o yüzden.
Valo'da da var yani onlardan.
Valo'da da Valo evladı var ya.
Ama iletişime geçebiliyorsun ya, mikrofona basıyorsun.
Var var bayağı var.
LoL'de o yok.
Geçsen ne olacak? Adam bir kapatıyor seni. Sik gibi kalıyorsun. Veya mal mal konuşuyor. Böyle kendi aptal fikirlerini sana şey yapmaya, uygulatmaya çalışıyor böyle kendi salak fikirlerini.
Ne vuruyorum lan? Onu s-
Ananı s**eyim bitmedi, sana
O
Ah be.
quadra vereceğiz diye.
zaman ne yapacaksın?
O zaman tuz vuracaksın abi.
Tuzla vuramıyorsun. Karşıda bizim salaklar gibi salaklar olmuyor.
Burada ya burada çarlar kastı mı tutamıyorsun ama kanka harbiden LoL'de öyle bir şey var.
Abi ben senin bir tane unranked, ben senin gold şeyini izledim. Gold'daki adamlar vuruyordu abi seni.
Vuruyorlar.
O bronzdan yücelik challenge'ında en çok Gold Elo'da kaldım. Plat'ta, Diamond'da hiç kalmadım.
Yaptın mı sen o challenge'ı kanka?
Direkt geçtim tak tak tak. Tabii. En çok Gold Elo'da kaldım kanka. Gold Elo neymiş ama ya. O bir tane caps var ya Uğur.
Voltelo'da da ama ya abi şimdi orada ha şey <laughs> plat
Recep İvedik odaya giriyor. Gold. Radiantlar falan ayağa kalkıyor immolar. Aynen o şekilde.
plat olma maçında karşıma gelen Aymisörlü Karavandallı Reynalara. O, o Elo'da işte.
Aynen o.
Harbi o Elo'dalar biliyor musun?
Onu bir haftada bir hafta falan kaldım Gold Elo'da ya. Plat'ta Diamond'da iki gün üç gün kalmadım yani.
Nasıl oğlum Skarner sala.
O maç.
Suratlarına bakıyorken benim çar bok gibi.
Mal gibi midden gittik de.
Bot da geliyor aslında.
Ter gerçi ya. Hata. Bakayım şöyle bir görünmez W deneyeyim.
Bunun flash'ı yok ha. Bunun flash'ı yok. Bana bakıyor adam. Yardım. Skarner öldü kanka.
Ben de öldüm. Trolledim. Sylas yarıyor ya abi arkaya. Aa trolledi ama sanki.
Hmm.
Ultisi duruyor abi hala.
Hmm. Şeyini alsak
Abi bitti bitti.
Caitlyn yarıyor mu?
Ne, ne yapıyor?
Utanmıyorsun Oğuz Kıhan. Kendini otuz yaşında adama taşıtıyorsun.
Abi bitir. Abi. Yeah.
Clutch. Neler çıkıyor olayı oluyordu az kalsın Oğuz.
Şu map'in boktanlığına bak.
X K K.
Biz kaka yaptık harbiden. Cehennem.
Utanmıyor da Oğuz Khan. otuz yaşında
Abi kötü
<clears throat>
adama taşıtıyor kendini.
oynamadım ya.
Oğuzkan taktı ya. Altı abi kuruldu Oğuz'a.
Evet.
Fatih abi sen Gold'sun abi.
Ayıksın değil mi?
Sen nasıl benim oyunuma şey yapıyorsun?
Gold mu?
<laughs>
Ben gold bile değilim kanka şeyde. LoL'de. Beni var ya goldlar götümden siker LoL'de.
Ya dur abi sen yapıyorsun prediction'ı. Ben falan yapmıyorum oğlum ama.
Ban yedim lan.
Ben kapatmıyorum. Sadakat puan iki puan iki K puan gitti.
Fatih abi beni yem atıyor ya bana.
<laughs>
Rage bait.
Kafamı kopartacak.
Sen yapabiliyorsun. Ben ne yapıyorum oğlum? Bizim puana şey kazandık, puan gelmedi. Kardeş benlik bir şey yok. Ben ne yaptım kanka? seksen attım elli geldi.
Niye milletin puanını alıyorsun?
Nereden sonuçlandıracağım? <laughs> Bana nereden sonuçlandıracağım?
<laughs>
Sen yapıyorsun da nereden yapıyorsun? Koydum. Niye hepiniz sen yapıyorsun yazıyorsun? Nereden yapıyorum koyayım diyorum size. Sen yapıyorsun abi, sen yapıyorsun abi.
Ver lan milletin puanını amcık.
Yaptım yaptım bir şey yapıyor Özgür abi, yapmış işte. Ben yaptım babak, ben yaptım babak babak babak. Özgür nereden ya? Ya herkes sen yapıyorsun, <laughs> sen yapıyorsun. Ya siz benim bunu yapamadığımı bilmiyor musunuz? Ananızı avradınızı Sizi.
<laughs> Vur vur bir şeylere vur.
Vurdum vurdum abi yayında.
<laughs> İyi vur mu?
Dün yaptım. Dün bir tane taklidi çok güzel yaptım ama ya.